Tekirdağ'da bu yıl ilk kez düzenlenecek Hamsi ve Mıhlama Festivali'nde dört virgül beş ton hamsi ile beş yüz kilogram peynirle yapılan mıhlama ikram edilecek.
Bizim kışın hiçbir aktivitemiz yoktu bugüne kadar. Hem üyelerden ciddi bir talep oldu, hem e, Tekirdağ'da hemşehrilerimizden ciddi bir talep oldu. İşte her yerde hamsi şenliği yapıyorsunuz. Bu işi siz yaparsınız, niye burada hamsi şenliği yapmıyoruz? Kış, kışın çünkü Süleymanpaşa'da hiçbir aktivite yok. Bu anlamda da insanlar e, bir beklenti içerisine girdi. Biz de e, olabilir mi olamaz mı diye düşündük. Sonra araştırdık. Bu sene yapmaya karar verdik. Yönetim kurulunu aldık kararla. Cuma, cumartesi, pazar olmak üzere üç gün sürecek etkinliğimiz. E, çok ünlü sanatçılarımız var. Şimdi cuma günü normal müzik etkinliğimiz var. Cumartesi günü belli saatler arası beş yüz kilo peynirden yapılmış mıhlamayı insanlara ücretsiz dağıtacağız. Yine pazar günü e, dört buçuk ton hamsi geliyor. Trabzon hamsisi, Karadeniz hamsisi orijinal. E, onu da belli saatler arası tavalarda pişirip ekmek arası insanlara dağıtacağız. Onun yanında müzik etkinliğimiz olacak. Tekirdağ oyun havaları etkinliğimiz olacak. Resul Dündar gelecek, ünlü sanatçılarımızdan gelecek. Dolayısıyla e, hem Süleymanpaşalılar için hem derneğimiz için yine çok güzel, e, kucaklayıcı, kapsayıcı, e, kültürümüzü yaşatacak güzel bir etkinlik olması için hep beraber elimizden geleni e, yapmaya gayret edeceğiz. Bu ilk olacak ama bundan sonra eğer e, şey olursa ki biz başladığımız işi sonuna kadar devam ettiriyoruz. Ee, İnşallah bundan sonra her sene bu aylarda bu etkinliği her sene geliştirerek, büyüterek, e, kapsayarak, kapsayıcılığını genişleterek yapmayı e, istiyoruz. İnşallah hayırlı olur. Bütün Süleymanpaşalıları, bütün Tekirdağlıları, herkesi bu etkinliğe davet ediyorum buradan.